Çok çılgın bir iki bin yirmi beş geçirdik. İş dünyasında, sosyal çevremizde çok ilginç ayıklanmalar yaşadık. iki bin yirmi beş dokuz senesiydi. Yani bir şeyleri tamamlama senesiydi. iki bin yirmi altı on, yani bir senesi, yeni başlangıçlar senesi. iki bin yirmi altının en önemli konularından birisi aile olmak, aile gibi olmak, tek başına değil de birlikte hareket edebiliyor olmak gibi kavramlar iki bin yirmi altıda gündemimize oturacak. Aile deyince tabii ki bir sürü kavram bir araya geliyor. Arkadaşlarımızla, belki iş dünyasındaki insanlarla da aile gibiyiz. İşte bunların hepsiyle ilgili meselelerimiz olabilir. Bununla birlikte ben bilinci de çok önemli. Kendimi nasıl bir hayatın içinde görüyorum? Ben neyim? Ben ne değilim gibi soruların ve cevapların kendini göstereceği bir yıl olacak. Dolayısıyla hem kendimize hem de aile bilincimizin içine her ne ve her kim giriyorsa onlara özen göstereceğimiz bir yıl bizi bekliyor. Ben olmayla biz olmayı aynı kefede birleştireceğimiz ve bunun haklı huzurunu ve desteğini yaşayacağımız bir yıl olmasını diliyorum. Hepimize şimdiden mutlu, bereketli, şanslı, şifalı yıllar olsun.